Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar özelden mesaj atanlar oldu. Sermaye arttırım konusunu anlatır mısın diye. Basit şekliyle anlatacağım arkadaşlar. İlk önce bedelli sermaye arttırımından başlamayı düşündüm. Şimdi bedelli sermaye arttırımından da önce sermaye biliyorsunuz şirketin ilk bildirmiş olduğu bir sermaye var ve bunların bir kısmını borsada işlem gören tipe dönüştürülmüş halka arz etmişler. Şimdi şirketler bu sermayelerini arttırmak istiyorlar arkadaşlar. Bunu da yaparken herkesce bilinen bedelli bedelsiz şekliyle yapıyorlar. Biz bedelli kısmını anlatacağız. Yani şimdi malum biz bunlara ne diyoruz? Pay. Pay piyasasında hisse senedi diyoruz. Bu payların artışıyla alakalı örneğin bedelli sermaye artırımı açıkladı bir şirket. Dedi ki benim 20 milyon sermayem var. Ben bunu %100 sermaye arttırımı yaparak, yani 20 milyonu 40 milyona çıkartarak ve burada da arkadaşlar bunu yapmadan önce bu başvuru yaparken bir şeyi öne sürüyor. Yani bundan gelecek olan geliri hangi amaçla kullanacağını, bunun kabul edilip edilmeyeceğini, yani her başvuru kesin kabul edilebilir diye bir şey yok. Bu bir onaya gider. Onaydan kabul edilir veya edilmez. Yani buradaki amaç ne? Dediğim gibi 20 milyon sermayesi vardı. Bunu ben 40'a çıkarmak istiyorum dedi. %100'e başvurdu. Kabul edilirse arkadaşlar ne oluyor onu söyleyeceğim. Şimdi dışarıdan işletmeye bir para girişi olacak. Sonuçta bu paylar, yani ekstradan gelen bu 20 milyon lot, bir hisse senedimizin normalde hisse senedi alış satış diyoruz ya. Belli bir gün belirlenecek. O gün farklı bir pazar açılacak. Yani o hisse senedinin alış satışı yapılabileceği bir pazar açılacak. Burada şöyle bir durum var. Rüçhan pazarı dediğimiz bir uygulama var arkadaşlar. Bu rüçhan pazarında yani her hissedarın rüçhan hakkı vardır arkadaşlar. Yani siz sonuçta şirketin ortağısınız. Şirket sermayesini arttırırken siz de sermayede pay sahibi olduğunuz için sizin de bu payda bir hakkınız olacak. Bunu da size şu şekilde veriyor. Diyor ki ben sana rüçhan hakkı veriyorum diyor. Örneğin senin %100'e katıldın. 1000 notun vardı. Sana diyor ki 1000 not rüçhan hakkım var diyor. Ve o gün o pazar açıldığı zaman arkadaşlar isterseniz yani bu sermaye arttırımına katılmayabiliyorsunuz. O pazarda işlem görürken hisse senedi Siz bu rüçhan hakkınızı başka yatırımcılara satabiliyorsunuz o pazarda. Aynı şekilde satmayıp daha fazla rüçhan hakkı da alabilirsiniz. Bunun bir günü var arkadaşlar. Yani bu pazar bittikten sonra, yani artık 2 gün içerisinde mi satış olacak? Bittikten sonra 1 TL nominal değer dediğimiz bir husus var arkadaşlar. Yani siz elinizdeki bu 1000 rüçhanı 1000 hisse senedi lotuna çevirmek istiyorsanız her bir tanesi için 1 TL nominal değerden hesaplayıp, yani 1000 lota 1000 TL şeklinde hesaplayıp bazı kurumlar diyor ki hesabında o gün para olsa bizim için yeterli, biz bunu lota çeviririz diyorlar. Bazı kurumlar diyor ki bizi aramanız lazım. Biz sizin için buradan talep oluşturacağız diyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya bedelli sermaye arttırımının şirketle alakalı ne gibi bir beklenti oluşturabilir? Arkadaşlar buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Şirketten şirkete göre bu durum farklılık gösterebilir. Dışarıdan işletmeye bir para girişi oluyor sonuçta. Yani 20 milyonu 40 milyon oluyor bu şirketin. Şimdi patron bununla alakalı bir açıklama yapması beklenir. Yani bu gelecek olan 20 milyon borçlar için mi kullanılacak? Yoksa yeni bir arazi mi alınacak? Yeni bir işletme mi? Ya da işletmenin büyütülmesiyle alakalı bir durum mu? Bu tabii sizdeki olan beklentiye göre arkadaşlar. Yani oradaki o patronun söyleminden sonra siz vadenizi nasıl bir vadede yaptınız? Kısa mı, orta mı, uzun mu? Yatırımınızın niteliğine göre bulunmuş olduğunuz hissedeki patronun bu payı ne ile alakalı kullanacağına göre hisse ona göre ya yükselir ya düşer yani sonuçta. Bunun mantığı burada budur. Hisseden hisseye göre değişir. Yani her hisse senedinde bedelli sermaye arttırılınca yükselecek diye bir mantık yok. Ya da bedelli sermaye arttırılınca düşecek diye de bir mantık yok. Bu dediğim gibi hisseden hisseye göre değişir. Yani benim anlatmak istediğim şey şu. Şirket diyor ki ben diyor 20 milyon lotu 40 milyon yapacağım. Şu anki değeri de onu da söyleyeyim. Mesela 20 milyon lotken hisse 10 TL değil mi? Onaylandığı gün yani SPK metin attı. Dedi ki şu tarihte dedi evet onaylandı %100. Patron da dedi ki ben bu tarihte bölüneceğim dedi. Bir tarih belirledi. O tarihte böldürdü hissesini. O tarihte böldürdüğü gün 10 TL ise hisse ne olacak? %100 arttırdığı için toplam 40 milyon lot hisse değeri ise yarı yarıya düşecek. Yani 5 TL'den işlem görecek. Yani yatırımcı aslında buradan bir şey kazanamıyor. Niye? Zaten 10 TL'ydi değeri hisselerin. Şimdi ne oldu? 5 TL'ye.
Düştü. Ekstra olarak da dediğim gibi isterse buna katılmayabilir. Rüçhan haklarını pazarda satışını yapabilir. Bedelli sermaye arttırımı kaba taslak bu şekilde. Haricinde bu rüçhan hakkı 1 TL nominal değer arkadaşlar. E, şey sınırı yok. Yani örnek veriyorum, bir günde bir hisse rüçhan pazarda %20 de değer alabilir. Yani %10 diye bir barajı yok. Hatta bir ara hisselerin bir tanesinde %80 bile değerlendiği, %40 bile bir günde değerlendiğini gördük. Aynı şekilde rüçhan pazarında normal hisse senetlerini satan aracı kurumlar rüçhan pazarında usulsüzlük yaparak aşağı hisseyi basarak alabildikleri kadar rüçhandan hisse topladılar. Bunların 1 TL nominal değerde parasını yatırıp hisseye çevirdiler. Böyle değişik oyunlar da olabiliyor bu rüçhan pazarında. Yatırımcıların kesinlikle dikkat etmesi lazım. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Bedelli sermaye arttırımı arkadaşlar, kaba taslak anlattık. Dışarıdan işletmeye para girişi oluyor. Bedelsiz de arkadaşlar içeriden bu para girişi zaten sağlanmış oluyor. İçerideki paradan kaynaklanıyor. Yani bedelli genelde şirketler para bulmak amaçlı yapıyorlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.